Kahve içer misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Yatırdın mı nişanlını?
Şunu bir konuşalım.
Konuşalım.
Emin misin?
Ne demek emin misin? Eminim tabii. Artık bir karar verme zamanı.
Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum, ben de sana soruyorum. Ne olacak şimdi?
Amcama söyleyecek misin?
Bu Adnan'ı değil, doğrudan seni ilgilendiren bir konu.
Mahsus yapıyorsun bunu değil mi? Hı? Özellikle yapıyorsun çünkü beni köşeye sıkıştırmak hoşuna gidiyor. Çaresizliğimi görmekten zevk alıyorsun.
Ortak bir durumu paylaşıyoruz.
Aa, niye kalktın? Ben de bir isteğin var mı diye sormaya gelmiştim.
Çay içerim, salona getir ama. Gazeteler nerede?
Salonda.
Tamam.
Ne yapacaksın peki?
Ne yapacağız demek istiyorsun herhalde. Senin çocuğunu doğuracağım.
Bihter, saçmalama. Yapamazsın bunu çünkü yeterince problem var zaten.
Oh, gitmemişsin. Ya ben yatmaktan vazgeçtim. Seninle vakit geçirmek daha iyi gelecek. Gazeteler nerede?
Ne yapacaksın şimdi gazeteleri?
E ne yazmışlar merak ediyorum. Ha burada. Ziyagil Köşkü'nde neler oluyor? Ayrıntılı haber ikinci sayfada.
Efendim?
Bihter, ne olacak, konuşamadık doğru dürüst.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Daha ne konuşmak istiyorsun?
Benim beynimin içi kavruluyor. Sen ne kadar rahatsın.
Rahat değilim. Bir bebeğimiz olacağı için seviniyorum sadece.
Aslında sen benimle oynuyorsun değil mi? Aslında sen de istemiyorsun doğurmak falan.
Beni kırdığının farkında mısın?
Bihter, yapamazsın. Olmaz, doğuramazsın.
Tamam Behlül. Taksideyim, kapatıyorum.
Kapatma, konuşalım.
O zaman akşam gel. Bekliyorum. Uzun uzun konuşuruz.
Benimle oynamak hoşuna gidiyor değil mi?
Akşama görüşürüz.
Ne tarafa hanımefendi?
Ataköy Marina.
Peki efendim.
İyi misin?
Yok bir şey. Sandalyeyi çarptım.
İyi. Konuşmak istersen odamdayım.
Sağ ol.